Fahriye Evcen 4 yıl sonra Alparslan, Büyük Selçuklu dizisi ile seyirci karşısına çıktı. Ekip dün gece ilk bölümü hep birlikte izledi. Fahriye Evcen kapıda basın mensuplarıyla ayaküstü sohbet etti. Ekranlara döndüğü için mutlu olduğunu belirten güzel oyuncu, eşi Burak Özçivit'le boşanacakları yönünde çıkan iddialar hakkında da konuştu. Fahriye Evcen'den mutlu aile pozu. Öyle bir şey söz konusu değil diyen Fahriye Evcen, can sıkıntısından yapılmış bir haber. Hiçbir doğruluğu yok, neden çıktığını da bilmiyorum. Can sıkıntısı herhalde ifadelerini kullandı. Fahriye Evcen'in dadı kriterleri. Fahriye Evcen, yurdumun cesur ve güzel yürekli insanları. Fahriye Evcen'den ortalığı kasıp kavuran sana pozu. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece geceye link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.